Günaydınlar arkadaşlar. <laughs> Yeni bir videoyla hepinize selamlar. Saçım darmadağın, kötü. <laughs> Şu anda kirli. Biraz sonra bir duş alacağım ama önce size şu an evimin halini göstermek istiyorum. Bu ev bakma muhabbetimiz var biliyorsunuz. Bu evden sanıyorum ki kesin olarak artık çıkacağız. Dün yine ev sahibini falan gördük. Onunla <laughs> biraz konuştuk yani bize şimdi bizim sözleşmemiz var. Erken çıkarsanız çok memnun olurum dedi yani resmen. O yüzden bayağı bir yani hoş bir şey değildi bize göre açıkçası. Şimdi ev bakıyoruz. Bu boyutlarda bir tane ev bulduk. Daha da büyüklerini de bulduk tabii. Şu anda karar aşamasındayız. Net bir şey belli değil ama sürekli yanımızda insanlar olduğu için, yani bizi sürekli evi gezdiren birileri olduğu için tabii ki size çekmedim ve netleşmediği için de yine evi de çekmedim. Ama eğer netleşirse ben size yine boş ev turu falan yapacağım. Ama şu anda net olmadığı için biz de her gün ev bakmaya gidiyoruz. Yani her gün diyebilirim. Bugün de biraz önce yine bir emlakçıyı aradım. Yine bir ev beğenmiştim. Onu görmek istedim falan. Gideceğiz sanıyorum ki bugün. Müsait mi bilmiyorum. İçerisinde onların da kiracı varmış. Genelinde kiracı yok bu arada. Çok nadir yani. Bir iki tanesinde vardı kiracı. Biz bayağı bir onlarca ev bakmışızdır <laughs> diyebilirim. Bir tane evi çok beğendim. Ters dubleksti ama evi o kadar güzel yapmışlar ki insan içine girince direkt bunu almak <laughs> istiyorum diyesi geliyor. Aşırı pahalıydı ama yani normalde evin boyutundaki evler aynı segmentteki diyebilirim. O ev kadar pahalı değil. Sadece içindeki görseli çok iyi yapmışlar. O yüzden çok pahalıya satıyorlar. Bu da mantıksız geldi. İçindeki görseli zaten kendimiz de çok rahat bir şekilde çok uygun bir fiyata yapabiliriz diye düşünüyorum. Ben kendim zaten bu tarz şeylerle uğraşmayı seviyorum biliyorsunuz ki. Şimdi birkaç tane seçeneğimiz var. Yine ara kat seçeneklerimiz de var tabii ki. Yine bu katta olup ters dubleks olarak olan seçeneklerimiz de var. Büyüklük açısından tabii ki ters dubleks tercih ederiz diye düşünüyorum ama bilmiyorum, dublekslerde bazen sıkıntı oluyor. Ne açıdan bir, bir fikrim yok ama çoğu insan dubleks istemez normalde. Bilmiyorum yani mecbur kalırsak o şekilde yapacağız. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Elimizden gelen bir şey yok. Artık kendimiz yaşayıp görüp öğreneceğiz diye düşünüyorum. Neyse çok fazla uzatmaya gerek yok. Zaten ben sizi yine gelişmelerden haberdar edeceğim. Bu ev bakma muhabbetinden dolayı sürekli olarak dışarıdayız. Eve hiç bakamadım. Cuma sabahı süpürmüştüm, silmiştim, temizlemiştim her yeri. Hakan da cuma işe gitmedi. O da yanımdaydı. Birlikte biraz temizlik yaptık. Çok güzeldi, mis gibiydi ama cumartesi ve pazar günleri sabah kahvaltı yapıp evden çıkıyorduk. İşte eşyaları yıkadım, astım, evden çıktım falan. Hiç toplamaya, bakmaya zamanım olmadı. Sonra neyse ben sizi <laughs> evi gezdirirken anlatayım. Şu an evin hali harap diyebilirim. Salondan başlayayım. Bakın burası. Çamaşır askılığını buraya aldım. Çünkü kuşları saldım dün. Çamaşırların üstlerine pislemesinler diye buraya aldım. Şurada çantam var, dışarı çıkarken falan kullandım. Şurada ve yerde kargolarım var. Onların da tamamlanmasını bekliyorum. Kargo açılımı yapacağım sizlerle. Gece yatmadan önce biliyorsunuz ben şu yatak koltuk örtülerini toplayıp gidip yatıyorum. O alışkanlığım olduğu için şu an sadece <laughs> koltuk örtüleri toplu. Onun dışında burası zaten maalesef ki hep dağınık oluyor. Laptopumdan hatta edit yapıyorum şu an orada. Laptopumdan dolayı falan filan.
Burada da Müge Anlı izliyordum. Böyle bir şey almıştım, size de gösterdim. Bunun içerisine aslında bunu koymak için aldım. Yine bunu ve buna benzer bir tane daha var. Onu da koyacağım içerisine. İkisi içerisinde kalsın ve yerleri iki kere süpürdük biz cuma günü. İki kere süpürmemize rağmen bakın çoraplardan düşen pamukçuklar yine yerlerde. Yine gördüğünüz gibi. Ve süpürmeye hiç fırsatım olmadığı için maalesef bunlar şu anda o kadar çok gözüme batıyor ki şuralarda falan da var. Çok sinirleniyorum. <laughs> Şöyle masa örtümü de yıkadım. O da bayağı kırışmış ya. Bunu da ütülerim biraz üstte. Kullanacağım zaman sonra çıkarıp tekrardan ütülerim diye düşünüyorum. Burada komşumun kargoları var. O da bugün gelecekti. Ee, Avrupa yakasındaydı. Onu götüreceğim birazdan, evi temizleyip falan. <laughs> Akşamüstü anca. Çamaşırlarım burada değil, söylemiştim. Kuşları saldım çünkü. Şurada yemi falan da yere düşmüş. Onlar zaten burayı talan ediyorlar. Gece onları da soktum içeri. Şu anda oraya hiç bakmamıştım, görmemiştim ama onlar kaldırılır yani, çok önemli değil. Bu oda biraz toplu. Bunları da koltuğa koymuyorum. Üstüne örtüyorum kuşları saldığımda. Zaten şu örtülerimi de her hafta mutlaka yıkıyorum. Burası toplu odam olarak duruyor şu anda. Ve yatak odasına <laughs> gelelim. Orasının hali de harap. Bakın şimdi bu askılık içeride olduğu için onu bunu buraya aldım. Çünkü oraya sığmıyordu başka türlü. Ve yatağın hali dıdıdıdın. <laughs> Gördüğünüz gibi her yerde her şeyler var. Çoraplarım da kirli değil bu arada, yanlış anlaşılsın asla istemem. Çoraplarımın altı polarlı arkadaşlar. Ayakkabı bu çorapla olmuyor. O yüzden onu cumartesi günü giyip çıkarıp başka çorap giyiyorum dışarı çıkarken. Çünkü onlar polarlı olduğu için çok bol oluyor. Giyilmiyor. Hazır buraya gelmişken bari yatağı sizlerle toplayayım hemen. Burası bir nebze toplandı. Arkadaşlar yatağımın yanında metreyle uyuyorum yani, o derece düşün. Sabah akşam yatıp kalkıp ölçü yapıyorum. Ölçüm yapıyorum. <laughs> Ee, şu evin şusu nasıl, şu evin şusu ne kadar, benim mobilyalarım işte nasıl sığar falan filan diye. Odak gitti. Metre artık yanımda uyuyorum, düşünün yani. Şurasında ufak bir dağınıklık var. Buradaki çoğu şey çöp yani, bu kullanılmamış gerçi de. Hakan buraya bırakıyor arkadaşlar bazı eşyalarını. Sabah giderken alacağı eşyaları falan, işte cüzdanıdır, parasıdır falan filandır, buraya bırakıyor. Ben de hoşlanmıyorum aslında böyle üstüne bırakılmasından hiç hoşlanmam. Şimdi şunu ve şu çorapları atalım, yıkansınlar. Bu sandalyeyi içeri götüreceğim. Çetiklerim burada. Bunları da biliyorsunuz evde giyiyorum. <laughs> Bunları da şurada kalsın, biraz sonra giyerim. Bunları da Çekmeceye koyalım. Ve siz de çamaşıra. Bu arada banyom en toplu yerlerden biri arkadaşlar. Şu an banyo toplu. E, temiz mi? Bugün daha henüz temizlemedim. Biraz geç kalktım bugün yine. Dün geç yatmıştım. Şimdi şunu ben bir salona götüreyim.
Şimdi arkadaşlar dün ben marketten gelirken alışveriş yapmıştım ama tabii ki çok yoğun bir şekilde hazırlandığımız için ya da yoğun bir şekilde her şeyi, yemeğimizi yoğun bir şekilde yiyoruz işte gibi gibi yaptığım için bunları size göstermedim. Aslında çok bir şey almadım ama olsun, yine de göstereyim. Şöyle bir Nescafe Gold aldım. E, bu seksen gram mıydı? Evet, seksen grammış. Hatta iki tane aldım. A yüz birden yaptım bu arada alışverişi. Şöyle iki tane seksen gramlık Nescafe Gold pardon Blend aldım. on T L ve üzeri alışverişlerde on T L'ye düşüyordu. Bu kampanyaları falan A yüz birin gayet güzel. Ben çok beğeniyorum. Canım dün aşırı derecede tatlı çekiyordu ama peynir helvası bakmıştım A yüz birde ama yoktu. O yüzden şöyle sakızlı muhallebi aldım. Bir tane daha aldım ama onu akşam yaptım hemen. Ondan şöyle bir adet kaldı. Sakızlı muhallebiyi seviyorum. Şöyle nimet yaprak galetalardan var. Biliyorsunuz çok sevdiğimi ve beğendiğimi. Sabahları bir iki dilim bundan yiyorum ve aşırı derecede tok tutuyor. Normalde yumurta yanında işte peynirdir, zeytindir ya da aperatif bir şeyler de yaparım doyurmak için ama sadece bu ve peynirle bile doyuyorum. Çok iyi oluyor. Bu aralar bilmiyorum artık koşturmaktan mı ya da yemek yesim gelmiyor ondan mı ama kilo verdim gibi hissediyorum. Bacaklarımda falan incelmeler var gibi geldi. Şöyle dört tane de yaprak galeta aldım. Bunları dört tane almamın nedeni A yüz bire sürekli olarak gidemiyor olmam. Bunun bir tanesi bana bir iki hafta gidiyor. İçerisinde sanıyorum ki sekiz tane mi vardı? sekiz ya da on tane var. Bir tanesi normal hafta sonu, hafta içi yediğimde bir tane ya da iki tane yiyorum şu şekilde üzerine peynirle. Kahvaltılık sosla tüketiyorum ben. Hakan'la olduğumuz hafta sonları da bazen simit aldığı için ya da bazen hiçbir şey olmuyor. Patatesli yumurta yaptığım günlerde mesela e, bu tarz işte tam buğday unlu ya da yulaflı tarzı şeyler tüketmiyorum. Sadece patates ve yumurta olduğu için o beni zaten yeterince gayet doyuruyor. O yüzden bunlardan böyle dört tane aldım. Başka bir şey almadım arkadaşlar. Aldıklarım bu kadardı. Var ya <laughs> sonunda evimi toplayabildim. O kadar mutluyum ki şu anda. Şu yerlerin böyle temiz, pak gözükmesi bile beni çok çok mutlu ediyor. Ojemi değiştireceğim bu arada. O yüzden onlar orada. Kargolarım geldi. Onları da kargo videosu çekmem lazım. Ondan sonra onları da tabii ortadan kaldıracağım. Orası yine ufak bir dağınık şu anda. Mutfağım çok şükür toplu. Şurada alışverişimden. Ay çok yoruldum. <laughs> Kahvelerim var. Onları da hemen yerlerine koyacağım. Mutfağım da toplu. Bulaşığım falan hiçbir şeyim yok. Buraya geldiğimde kuşlarımızı da temizledim. Yani kafesini temizledim. Şuraları falan süpürdüm, sildim, bir güzel temizledim.
Koridorumu temizledim. <laughs> Banyomu temizledim. Yatak odamı temizledim. Şu anda her yer mis gibi oldu. Yani gerçekten şunları giyeceğim bu arada, temizler. O yüzden orada bekliyorlar. Yıkanan çamaşırların içinden ayırmıştım onları. Patiklerimi giymediğim zaman çetik giyiyorum arkadaşlar. Çok sıcak tutuyor cidden. Şurasını falan bile toparladım. Şimdi sadece toz alacağım. Başka bir işim kalmadı. Ama kendimi artık o kadar pis hissediyordum ki. Halbuki evde yoktuk bile yani. O kadar nasıl tozlanıyor ve pisleniyor ben cidden anlam veremiyorum. Kendime şimdi bir kahve yapacağım. Tepside arkadaş, yani komşum Kısmet'in onu bana getirmişti. İçerisinde bir <laughs> yemekle. Bunu burada fark etmediğim için kalmış, vermeyi unuttum onu. Onu da çıkarayım yukarı. Hatta şuraya ayıralım onu da. Bundan da küçük bebişinin doğum günü için süsler yapacağız. Bunları da oraya götüreceğim. Böyle. Şu anda kahvemi yapacağım. Güzelce yudumlayacağım ve keyif kahvesi içeceğim. Çok yoruldum. Zaten edit yapıyordum. Yarım kaldı. Editimi de tamamlayayım. Yarın videom var. Size açacağım. O videomu da editleyeyim. Sonra görüşürüz.
Günaydın arkadaşlar. Bugün yeni bir gün. Sabah bayağı bir, aslında çok da geç değil yani ona geliyordu saat kalktığımda ama yine her zaman olduğu gibi yatakta birazcık döndüm. Durdum. <laughs> Sonra da duşa girdim. Birazcık ufak bir makyaj yaptım. Sonra gel, kahvaltımı yaptım. Sonrasında <laughs> geldim oturdum buraya. Bugün yine durgun moddayım diyebilirim. Şöyle Kalyon'un şu tırnak sertleştiricisini kullanıyorum. Bayağı tırnaklarıma iyi geldi ama fark ettim ki bu kuzenlerimin düğün döneminde çok fazla böyle takma tırnakla işte derileriyle bastırdım falan, çok uğraştım takmak için. Özellikle kalıcı olsun diye. O yüzden bayağı tırnaklarımı bozmuşum. Kalıcı tırnak yaptırsam nasıl olur kim bilir, şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle bakın. Yani tırnaklarım yamuk bildiğiniz arkadaşlar şu an. Yarısından sonrası yamuk. Hani onların tamamen büyümesi lazım kesmem için. Yenilenmesi için yani bekliyorum. iki üç ay falan geçti yani Ağustos'un sonu Eylül'ün başı gibi düşünün. iki iki buçuk ay geçti. Buna rağmen hala daha e, bu diplerindekiler anca ortalara falan gelebildi. Uzun zamandır oje sürmüyordum. Şöyle mor bir bluz giydim. Normalde mor hiç sevmiyorum ama bluzu aldığımdan beri hiç giymedim. Bari dedim evde giyeyim. Zaten hani bu renk şeyleri genellikle evde giymek için alıyorum. Daha yıkamıştım. Öylece dolaba kaldırdım. Bu ve pembe rengi. Öylece dolapta duruyorlardı. Duracaklarına bari evde giyeyim dedim. En azından biliyorsunuz video falan çektiğim için hani bir tık daha böyle farklı ürünler çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Sonra mor giydiğim için de şöyle bir mor oje süreyim bari dedim. Bugün morlandık arkadaşlar. Çok böyle oje sürme taraftarı değilim çünkü çıkarması, kenarlarda kalması falan beni çok sinir ediyor böyle. Hani tamamen ruj gibi sildiğinde çıkabilen bir şey olsa çok rahatlıkla sürerim ama kenarlarındaki kalıntılar falan kalması beni çok uyuz ediyor. O yüzden çok sıklıkla sürmüyorum.
Şöyle şimdi bugünlük süreyim dedim. Bakayım. En azından sertleştirici sürdüm. Ben kendi tırnaklarımı normalde beğeniyorum. Uzun olduğunda da çok güzel uzuyor. Tam benim istediğim gibi uzuyor. Yani bazı tırnaklar şöyle e, mantar tırnak mı deniyor o tarzlar. Benimkiler öyle değil. Düz ve uzunlar ve güzeller. Tırnağımı göstereyim şimdi size. Şunun şu tarzında. Uzayınca da takma tırnak gibi duruyor. O yüzden ben uzun halini çok seviyorum. Ama tırnaklarım çok yıpranmıştı bu düğünler döneminde çok uğraştım. Kimyasal uhu falan çok sürdüğüm için. Hatta takma tırnak biliyorsunuz, jel tırnak ürünleri aldım. Onları yapamadım bile çünkü korktum yani tırnaklarım daha da kötü olacak diye. Bekleyeyim en azından tırnaklarım temizlensin, yenilensin. Şimdi hala bu bekleme modundayım. Daha henüz e, yapmayı düşünmüyorum şu anlık. Ve şöyle elimin üstünde bir ara böyle alerji gibi bir şey çıkmıştı. Şimdi yine ufaktan bir bir şeyler çıktı. Aslında ben onu nasıl geçirdim? Doğal yöntemlerle geçirdim. Bunu size de söylemek istedim. Şöyle İlaç sürdüm. Yara kremim var benim. Fito her şeyde kullandım. Ondan sürdüm. Ama asla geçmedi ve günlerce bunları kullandım. Geçmedi. Ama arkadaşım Kısmet bana doğal bir yöntem önerdi. Çünkü kendileri de aynı şekilde yara tarzı şeylere uğraşmışlar ve olmamış. Şöyle bildiğiniz üzüm sirkesini suyla seyreltip sürekli o sivilce olan bölgene sür dedim. Daha önce alerji olduğunda kimyasaldan da muhtemelen iki elimde de vardı. Şöyle göstereyim. Kamera aşağıda kaldı. İki elimde de vardı ama şu an sadece bu elimde olduğu için muhtemelen yine bir kimyasal temizleyiciden falan oldu diye düşünüyorum. Annemlerdeyken oldu. Suyla da seyreltebilirsiniz. Ben böyle ufak bir birkaç damla sürüp elime yayıyorum. Sirke yani çok da zararlı bir şey olmadığı için sadece biraz kokusu kötü evet ama sağlık için yapabileceğim bir şey yok. Geçen günlerde ben böyle sirkeyi sürdüm. Beklettim biraz elimde. Sonra da yıkadım. Ondan sonrasında bir tık daha böyle kurumuştu. Sivilceler geç, geçmeye başlamıştı gibi oldu. Sonra da unuttum. Tekrardan sürmedim ve ağzımda yine aftlar var. Bu aralar yine bir vitaminsizlik sorunu yaşıyorum sanırım. Onun için de şöyle karbonatlı suyumu hazırladım biraz önce. Ağzımı çalkalıyorum her mutfağa gidip gelişimde. Benim gibi sorunlar <laughs> yaşayan varsa bu doğal yöntemleri sizlere de anlatmak istedim. Çünkü gerçekten işe yarıyor. Elime her şeyi kullandım. O dönemde cidden size de sormuştum hatta. Her şeyi kullandım ama hiçbir şekilde hiçbir şeye fayda etmedi. O yüzden artık başka bir yöntem arayışına girmiştim. O da bu yöntem oldu. Ve sirkeli su üç dört gün içinde falan elimdeki bütün alerjik o şeyleri geçirdi. Böyle küçük sivilce tarzı şeylerdi ama sivilce de değillerdi. İlginçlerdi. Ama gerçekten çok memnun kaldım. Hani o kadar kimyasal ilacın geçiremediği şeyleri sirkeli su beş altı günde geçirdi. beş altı günde şöyle geçirdi. üç dört günde yaralarımın hepsi tamamen gitti. İzler kalmıştı. İzler de kalmadı. Bakın bu elimde artık hiçbir şey yok mesela. Şimdi bu elimde de yine sirke döktüm biraz önce. Gördüğünüz gibi elimin üzerine yaydım. Biraz beklesin böyle bir beş on dakika. Sonra elimi yıkayıp nemlendireceğim. Bu kadar. Doğal yöntemleri, elinizde bulunan yöntemleri bir tık deneseniz bence çok daha iyi olabilir. Çünkü en azından hem kimyasal ilaç kullanmak zorunda kalmıyorsunuz hem de Doğal hepimizin evinde bulunabilecek şeyler, işte karbonattır, sirkedir, zaten yemeklerde, salatalarda falan da kullanıldığı için daha hızlı bir şekilde benim mesela ağzımdaki aftlara da ilaçlar etki etmiyor. O yüzden karbonatlı su sadece geçiriyor. Karbonatlı su da beni böyle üç dört günde, şu an mesela iki üç gündür acıyor ağzım ama üşeniyordum yapmaya. Bugün bu sabah yaptım. Onu şimdi gelip gidip çalkalıyorum. Bu akşama kadar muhtemelen dilimdeki acı geçecek. Hatta dilimin üstünde de vardı şu tarafta bir yerde. O geçti onun acısı. Şimdi bu ortada tam şurada dilimin, dişlerimin arkasındaki var. Yani konuşurken dişlerime sürekli değdiği için yine acıyor. Onun için de akşama kadar muhtemelen onun da acısı geçecektir diye düşünüyorum. Böyle şimdi ben arkadaşıma çıkacağım, yani komşuma. Başka bir şey yapar mıyım bilmiyorum. Dünden yemeğim, yani daha doğrusu tavuğum falan var. Henüz bitmedi. Birkaç tane de köftem var. Böyle kalınca bozuluyor bazı yemekler. O yüzden kalmasın diye muhtemelen bu akşam yine onları yaparım. Ama dün ızgara şeklinde yapmaya çalışmıştım. Bugün fırında yapacağım sanırım. Sonra görüşürüz.
Günaydınlar tekrardan. Bugün yine yeni bir gün. Sizlerle makinem yıkandı. Makineyi boşaltalım. Başlayalım. Ve mutfağım artık toparlanık bir şekilde tertemiz oldu. Bu arada biz şöyle Öykü Durumuz'un, yani Kısmet'in kızının doğum günü için şu şekilde avşar sodalarını masa üstüne güzel bir dekor yapmak için hazırlayacağız. Ben de dört tane var dedim. Ben onları sana getiririm. Zaten avşar soda biliyorsunuz biz her zaman içiyoruz. O da ben de alırım dedi zaten ama on kişilik falan yapacakmış aile olarak sanırım. O yüzden çok tabii gerek yok ama yine de onları böyle toparlıyoruz. Zaten hazırlarken bu arada sizlerle birlikte hazırlayacağım. Hani böyle çocuğuna, bebeğine yaş doğum günü yapmak isteyenler için, yaş günü yapmak isteyenler için belki de fikir olur. O bayağı şeylerini aldım. Sadece yerlerde çöpler kaldı. Burayı biliyor musunuz? Her gün süpürüyorum. Mutfak olduğu için, sürekli yemek yapıldığı için sürekli kirleniyor. Bugün yemek olarak da bezelye yemeği yapmayı düşünüyorum. Ve Hakan için yanına pilav yaparım. Çorbamız hala şehriye çorbası olarak var. Bayağı üç günlük falan yapıyorum. Ben az az istiyorum biliyorsunuz. Böyle. Hello <laughs> arkadaşlar, yine mutfaktayım. Her zaman gördüğünüz
Yerde. Önlüğümü giydim bu sefer çünkü üstümde pijamam var. Biliyorsunuz daha önce de söyledim. Bugünlerde yine tembellik modumdayım. O yüzden pijamalarımla takılıyorum gün içerisinde. Neyse, şimdi bugün beşamel soslu tavuklu bezelye yemeği yapacağım. Çok böyle ayrıntılı anlatmayacağım. Zaten İnternete yazacağınızda ve benim gibi vlog değil de, vlog içerisinde değil de daha direkt tavuklu yemeğe ait videolarla karşılaşacaksınız. Ama benim videomdan görüp akşam yemeği yapmak isterseniz diye yine sizlere de söylemek istedim. Ben şöyle göz kararı yapacağım. Aslında bunun tariflerinde miktarları da var. Eğer siz miktarlı yapmak isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Şöyle ben iki tane, iki buçuk tane küçük değil, orta boy diyebiliriz. Havuç doğradım. Küp küp böyle küçük yapıyorum ben. Ondan sonra şöyle annemin bir yemeklik ayırdığı ve buzluğumuza attığımız bezelyelerimiz vardı. Bunları koyacağım. Ve yine üç tane orta boy kadar şöyle patatesim var. Yine onları da küp küp doğruyorum. Şimdi bunları önce bir haşlayacağım. Yumuşayana kadar bu şekilde haşlanacaklar. Yani içerisinde patatesim, bezelyem ve havucum şu anda haşlanacaklar. Tavuğumu da böyle çıkarmıştım. Bu arada ben üç tane patates yaptım ama çok gelecek gibi geldi gözüme. O yüzden iki tanesini doğradım. Üçüncüsünü şöyle kızartmalık bir şekilde bıraktım. Olmadı onu Hakan'a kızartırım. Böyle tavuğumu da çıkarmıştım. Bu da birazcık yine yumuşamaya başlamış. Tavuğu ben seviyorum biliyorsunuz. Bol yapmayı da seviyorum yiyecekleri. O yüzden bunu da birazdan doğrayacağım ve soteleyeceğim rengi değişene kadar. Sonra da borcama hepsini koyacağız. Tavuklarımı şöyle hafif kızarana kadar pişireceğim. Sonra da hepsini borcama alacağım ve beşamel sosunu hazırlayacağım. Dediğim gibi çok hızlı bir şekilde, yani yaptıkça göstereceğim. Zaten bunları sizler de yaparsınız. Kolay. Sadece tarife ait videolar da var. İsterseniz daha ayrıntılı, detaylı olarak onları da izleyebilirsiniz. Ben şimdi bugün <laughs> vlogum içerisinde yaptığım yemeği sizlere gösteriyorum.
Markete gittik, marketten geldik. Şimdi dedim ki size hemencik aldıklarımı da göstereyim çünkü yemeğimi daha bitiremedim. Ben bitiremeden Hakan geldi. Şimdi size hızlıca aldıklarımı göstereyim. Şöyle iki tane streç film aldık. Streç filmim bitmişti. Kahvaltılık sosum bitmişti. Yine kahvaltılık sos aldık. Tahinimiz bitmişti. Şöyle tahin indirimdeydi. Aktüel olarak gelmiş galiba. bir nokta dört dört yüz gram otuz yedi buçuk T L'ydi. O yüzden şöyle büyük aldık. Aslında bu bayağı bir büyük bize de. Neyse bir daha almayız dedim. Sonra şunlar biliyorum e, çok yararlı değiller. Hatta yararlı değiller direkt ama et suyu falan olmadığı zaman elimde e, alele acele olaraktan şu bulyonlardan kullanıyorum. Yemeklerin tadını bayağı güzelleştiriyorlar. Bu arada Hürrem markasınınkini hiç almadım daha önce. Bu Bim'in markası. Bunlar da tavuk olanları. Bunlar etti.
Nasıl bilmiyorum. Knorrum vardı elimde. Daha yeni kullanmaya başladım bu arada yani. Ben normalde tavuk suyu yapıyordum. Onu dolaba atıyordum. Bunu yeni kullanmaya başladım. Şöyle bir tane de fıçı turşu aldık ve bitmiş bir jelibon. <laughs> Aldıklarımız bu kadar.
Ee, beşamel sosuma geçtim. Onu da hemen anlatıyorum. <laughs> iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı un. Onları bir güzel kavurdum kokusu çıkıncaya kadar. iki buçuk su bardağı da süt ekledim. Koyulaşana kadar karıştırmaya devam edeceğim. Kaynadıktan sonra da tuzunu ve karabiberini ilave edip yemeğimin üzerine dökeceğim. En üstüne de kaşar rendeleyeceğim. Sonra da fırında kaşarların eriyeceği zamana kadar onları pişireceğim. Bu kadar. Yemeğim bu şekilde hazır oldu. Hatta masaya koydum da şu anda. Geçmeden önce göstermeyi unuttum size. Ee, biz yemek yiyeceğiz. <laughs> Afiyet olsun bize.
Ve şu anda editimi yaparken fark ettim ki yine her zaman olduğu gibi kapanışımı yapmamışım. Ama videonun uzunluğu gayet güzel olmuş. Uzun zamandır böyle yirmi küsur dakikalı video atmıyordum. Yani bana göre uzun zamandır. Belki size göre daha olmamıştır. yirmi beş dakika olmuş. Yeterince güzel ve iyi bence. Onu hemen sizin için yayına koyacağım. O zaman şimdi burada size veda ediyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.